Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere çok özel bir formülden bahsetmek istiyorum. Bir parça elma ile hazırlayacağımız bu cilt toniği cildinizdeki lekeleri gidermede oldukça etki gösterecektir. Bu çok etkili olan formülü sizlerle paylaşmak istedim. Bize burada kabukları çok güzel yıkanmış, yeşil ya da kırmızı olması fark etmez bir parça elma gerekli. Elmanın çekirdeklerini ayıkladıktan sonra bunu birkaç dilim parçaya bölüyorum. Elmanın içeriğinde bulunan vitamin ve mineraller cildi besleyecek, kolajen uyarımını e, artıracak ve böylelikle cildinizin daha genç ve pürüzsüz görünmesini sağlayacak. Elmaları birkaç dilime böldükten sonra hemen bir öğütücünün içerisine aktarıyorum. Diğer taraftan burada kullanacağımız yine cildin çok sevdiği ve lekelerin hiç sevmediği malzeme elma sirkesi. Elma sirkesinden yirmi beş milim ölçüyoruz ve elmaların yanına ilave ediyoruz. Ölçü bardağınız yoksa yarım kahve fincanı e, elma sirkesi eklemeniz yeterli olacaktır. Şimdi yine yirmi beş milim aynı ölçüde yani su, normal soğuk su ilave ediyorum ve bunları öğütücüden geçirip bu şekilde süzme işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu hazırladığımız cilt toniği cildinizdeki gözeneklerin açılmasını, sivilcelerin ve cilt lekelerinin de kaybolmasını sağlayacaktır. Aynı zamanda cildinizde portakal kabuğu görünümü varsa alın ortasında örneğin e, burun üzerindeki o iri gözenekler, makyaj kalıntıları, bunları tamamen cildinizden temizliyor. Hazırladığımız bu cilt toniği peeling kadar etkili, elma sirkesi ve içeriğindeki elma e, özüyle birlikte cildi tamamen arındıracak. Kusursuz ve canlı bir cilde sahip olmanıza yardımcı olacak. Cilt bakımınıza bunu tonik olarak ekleyin ve lekelerinizi evinizde kendiniz daha düşük maliyetle giderin. Evet arkadaşlar, bu şekilde süzme işlemi yaptım ve süzgeçte olan o posaları da atmıyorum. Onunla cildime çok güzel bir peeling yapıyorum. Bu peeling bizi cilt toniğine ön hazırlık yapacak arkadaşlar. Yani cildinizin üzerindeki ölü deri tabakasını atarken cilt hücrelerini yenileme etkisi sağlayacak. Hemen elma suyunu bir kenara alıyorum. Cilt toniğimizi birazdan hazırlayacağız. Elma posalarının üzerine hemen bir tatlı kaşığı Türk kahvesi ve bir çay kaşığı kadar avokado yağı ekledim. Avokado yağı da cilt üzerindeki lekeleri gidermede çok başarılıdır. Evinizde bulundurmanızı ve yapacağınız, hazırlayacağınız maskelerinize bundan birkaç damla eklemenizi öneririm. Tüm malzemeler homojen kıvam aldıktan sonra bunu temiz olan cilde göz çevresi hariç olarak komple boyun, dekolte, yüzünüze bir iki dakika boyunca dairesel hareketlerle masaj yapın.
Masaj işleminin ardından cildinizde iki üç dakika kadar bu karışımı bekletin ve cildinizi önce ılık suyla bol bol yıkayın ve ardından soğuk suyla cildinizi yıkayın. Bu e, peelingi uygularken mutlaka tırnaklarınıza da uygulayın. Tırnaklarınızı manikür etkisi yapacaktır. Ve cildimi yıkadım, kuruladım. Anında pamuk gibi yumuşacık bir ten elde ettim. Bakın bu şekilde. Şimdi bu leke e, toniğini hemen hazırlamak istiyorum. Bunun içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar avokado yağı ekleyip iyice karıştırıyorum. Ve makyaj pamuğu yardımıyla komple cildimi bununla siliyorum. Bu işlemi düzenli olarak beş gün boyunca geceleri uygulayın ve cildinizde otuz dakika kadar bekletin. otuz dakika sonra cildinizi önce ılık sonra soğuk suyla yıkayın ve işlemi sonlandırın. Bakın bu şekilde güzelce nazikçe cildimi siliyorum. Ardından ellerimi ve tırnaklarımı siliyorum. otuz dakika bekletiyorum. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasın. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün. on on beş dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Karışımı bu şekilde sprey şişenin içerisine koyup e, her defasında çalkalayıp kullanmanız daha etkili sonuçlar elde etmenize yardımcı olacaktır. Kendinize iyi bakın, kanalıma abone olmayı unutmayın ve tarifi arkadaşlarınıza lütfen iletin. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.